Doğu Karadeniz'in zorlu coğrafyasında ulaşım büyük ölçüde tünellerle sağlanıyor. Artvin, Türkiye'deki 512 tünelin %25'ine ev sahipliği yapıyor. Kent genelinde toplam 128 tünel, 115 kilometrelik ulaşım ağı oluşturuyor. Heyelan veya kaya düşmelerine karşı tüneller güvenli seyahat sağlıyor. Türkiye'nin en yüksek barajına da ev sahipliği yapan Yusufeli ilçesi, 57 kilometrelik 44 tünelle en fazla tünele sahip ilçe konumunda.
Coğrafi yapısı ve engebeli bir araziye sahip olması sebebiyle öyle yol yapmak çok kolay değil. Toplam 512 adet tünel var ve bunların uzunluğu 789 kilometre, yani kullanılan şu anda 128 adedi Artvin'de 115 kilometre uzunluğuna tekabül ediyor.
Tüneller yüzlerce kamera, yangın söndürme sistemi ve acil çıkışlarla donatılmış durumda. Olası olumsuzluklara ekipler anında müdahale ediyor.